Merhabalar, Salon Dekor Dergisi'ne hoş geldiniz. Ben Melek Sara Tülek. 2005 yılında faaliyetine başlayan Salon Dekor Dergisi'ne 2007 yılında dahil oldum. 5 yıldır mobilya sektöründe yayıncılık yapan Salon Dekor Dergisi, mobilya üreticilerini Rusya, İran, Irak, Azerbaycan, Libya ve Dubai gibi ülkelerde mobilya mağazalarına, mimarlık ve dekorasyon firmalarına tanıtılmaktadır. Salon Dekor Dergisi, Rusya başta olmak üzere birçok uluslararası fuarlara katılarak tanıtımda daha etkin rol almaktadır. Bu konudaki önemli referanslara sahip olan Salon Dekor Dergisi, birçok mobilya firmasının ihracat yapmasına katkılar sağlamıştır. Türkiye'de kalitesi ve tasarımlarıyla en iyi mobilya üretimi yapan firmaları tanıtan Salon Dekor Dergisi, abonelerini aynı zamanda dünya trendlerinde takip ettiriyorlar. Salon Dekor Dergisi'nin tasarımıyla sorumlu olan sanat yönetmenliğini yapmaktayım. Ekibimizde yaklaşık 20 kişi çalışıyor ve tasarımda ve kalitede kesinlikle ödün vermiyoruz. İlk öncelerde sadece İstanbul içindeydi dergimiz. Daha sonraları İnegöl, Ankara, İzmir, Adana gibi yerlerde tanınmaya başladık. Ve daha sonrasında babamla güzel bir fikirde bulunduk. Yurt dışına açılalım dedik. Yurt dışında Rusya başta olmak üzere İran, Irak, Suriye, Libya, Azerbaycan ve Dubai'de ismimiz tanınır hale geldi. Bu sayede de dergimiz zirveye gelmiş bulunmakta. Şu anda sadece mobilya sektörüne hitap eden Salon Dekor dergisini daha klas bir hale, A+ bir dergi haline getirmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte mobilya sektörünün yanı sıra otomotiv sektörü, altın sektörü ve bunun gibi daha güzel sektörleri de dergimize katmayı düşünüyoruz. Salon Dekor dergisine reklam veren firmalarımız yurt dışında bu dergi sayesinde birçok bağlantıyla birlikte ihracat yapmaya başlamışlardır. Buna birçok örnek verebilirim. Ankara'dan, İzmir'den, Adana'dan küçük ölçekli firmalar dev firma haline gelmiş bulunmakta. Dergilerimizi yurt dışında fuarlarda tanıtmaktan başka oradaki mağazalara da dağıtıyoruz. Bunun yanı sıra yurt dışındaki seçkin firmaların buraya gelişini sağlıyoruz.
Buradan alışveriş yapmalarını sağlıyoruz. Dergimiz hangi ülkelere giderse gitsin bu dillere hitap eder. Rusya'da Rusça, İran'da Farsça, Irak'ta Arapça olmak üzere dergimiz bu şekilde tanıtıma devam etmektedir. Salon Dekor dergisini tercih eden firmaların hem markalaşmalarında yardımcı oluruz, hem de yurt dışındaki ihracat bağlantılarını kuvvetlendirebiliriz.
Salon Dekor dergisini tercih eden firmalar özellikle şimdiye kadar İran, Azerbaycan, Irak, Libya gibi ülkelerden önemli oranda siparişlerle geri dönmüş. Salon Dekor dergisi sayesinde Türkiye'de mobilya üretimi yapan kuruluşlar dış pazarda önemli oranda bir tanıtıma kavuşmuşlardır. Özellikle Rusya gibi ülkelerde çok yüksek kaliteli ürün yapıldığını dergi sayesinde öğrenen birçok firma ve özellikle tüketici kitle, mimarlık şirketleri Türkiye'den mal alımına gelmeye başladılar. En azından Türkiye'de ne kalitede ürün yapıldığını ispat etmiş veya anlatmış oluyoruz dergi sayesinde. 20 kişilik bir ekiple faaliyet gösteren yayınımız özellikle tasarım kalitesi ve baskı kalitesiyle ön plana çıkmış, uluslararası piyasalarda diğer sektörel dergilerle boy ölçüşecek hale gelmiştir. İtalyanların dahi kabul ettiği bir dergi haline geldi son yıllarda ve yabancı ülkelerden de zaman zaman reklam veren kuruluşlar dergide bulunmaktadır. Dergiyi tercih etmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.